Kafa Topu 2'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün çekiliş sonuçlarını bu videoda açıklıyorum arkadaşlar. Normalde şöyle söyleyeyim size. Normalde bilgisayarla canlı yayında yapacaktım arkadaşlar. Yani laptopta yapacaktım bunu. Yalnız arkadaşlar benim ekran kartı kötü olduğu için aynı anda programı kaldırmadı. Yani ekran yakalama yaparken çekilişi göstermiyor. Siyah ekran olarak gösteriyordu. Bu yüzden ben de telefonda videolu bir şekilde size göstermek istedim arkadaşlar. Şu anda telefondayız, bilginiz olsun. Telefon kamerasıyla çekiyorum arkadaşlar. Bir de bu arada şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yaptığım programda yorumlar kısmına baktım. Herkes 10 kere, 15 kere, 20 kere yazmış. Bu bir şey değiştirmiyor, bilginiz olsun. Belli bir programda YouTube'da girdiğiniz zaman arkadaşlar YouTube yorumlarını hepsini bir kere de analiz yapacağı zaman herkesin tek seferde yazıldıktan sonra oluyor arkadaşlar. 20 tane yazmanıza gerek yok. Yani 20 tane yazdıktan sonra şansınız daha çok yükseliyor diye bir şey yok. Bunu aynı kişi olduğunuz için bunu tek bir kişi olarak algılıyor. Böyle bir olay var. Bu güzel bir şey. Ben bu arkadaşlar bu çekilişi tek başıma <laughs> kendi kendime yaptım. Sizlere gösteremedim. Canlı yayında gösteremedim. Ama arkadaşlar şu ekran kartı, şu laptopu biraz daha ilerleyen zamanlarda umarım yükselteceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş büyümeye başladık arkadaşlar. Bu yüzden sizler için güzel bir masaüstü bilgisayar yapmayı düşünüyorum. Sizlere daha güzel bir görüntü kalitesi olsun, bir ses kaydetme olsun, canlı yayın olsun, kalite olarak sizlerle bu yola devam etmeye çalışacağım bakalım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben yaptığım programda arkadaşlar kendim yaptım. Kağıda da yazdım arkadaşlar. Birinci olan kişi şu, kendisine yazdım. Zafer alt çizgi Bey 1 arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yorumlarda bunu yazan hangi arkadaşsa yazdım. Instagram'da yalnız bana ulaşsın arkadaşlar. Instagram'dan yazdım. Görüldü de atmış ama cevap yazmamış. Yani eğer 2 gün içinde bana dönmezse ikinci olan kişiye vereceğim arkadaşlar bu çekilişi, bilginiz olsun. İkinci kişi de arkadaşlar yedek şanslı talihi söylüyorum ben size. Canan Sünger diye bir arkadaş. Birinci arkadaşlar Zafer alt çizgi Bey 1 çıkan arkadaşa. Bu asıl. Yedek olan da Canan Sünger. Eğer Zafer alt çizgi Bey 1'den cevap gelmezse bu videoda kendisi umarım izliyordur. Umarım izler. Ama 2 gün içinde dönmezse arkadaşlar, yani 1,5-2 gün civarında eğer bana dönmezse maalesef Canan Sünger'e yazacağım arkadaşlar. Ve bu da yapmazsa arkadaşlar tekrar bir kere bir daha bir çekiliş yaparım. Herhalde dönerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani boş, çünkü yazmışlar. Yorumlara da baktım. Kendileri de yazmışlar. Tarama yaptığımda ilk başta ilk sırada arkadaşlar tek şeyde Zafer alt çizgi B1. Hatta bu tarama paralı yapılıyor arkadaşlar. Keşke bunu canlı yayında yapsaydık. Daha güzel bir rağbet olurdu. Güzel olurdu. Size de birebir konuşmak isterdim ama maalesef ekran kartı kaldırmadı. Ekran yakalamayı yapamadım arkadaşlar. Sadece oyun yakalıyor. Oyunda da size gösteremezdim zaten. Zafer alt çizgi B1 birinci. Yedek olan da Canan Sünger arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Umarım bu Zafer alt çizgi B1 döner. Eğer ki kardeşim şimdiden söylüyorum, eğer 2 gün içinde dönmezsen maalesef Canan Sünger diye bir arkadaşa gidecek. Kendisi de buradaysa, kim buradaysa yorumlara yazsın o kişiler kimse arkadaşlar.
Zafer alt çizgi Bey 1, tekrar söylüyorum. Eğer 2 gün içinde dönmezsen bu çekilişi Canan Sünger'e adresine göndereceğim. Instagram'dan yazacağım arkadaşlar. Zaten Zafer alt çizgi Bey 1'e Instagram'da kendisine yazdım. Ama daha henüz cevap alamadım. Cevap bekliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben 1.90 bin abone demiştim ama 1.45'lerde bir oralarda 47-48'lerde takıldık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben biraz daha bir rağbet bekliyordum ama elimizden geldiğince tabii siz de destek çıktınız, ettiniz. Ben de elimden geldiğince arkadaşlar kendi imkanımla sizlere bir şeyler sunmaya çalıştım. Umarım bu çekilişten memnun kalmışsınızdır. Umarım bu arkadaşlara ulaşırım. Ulaşamazsam dediğim gibi Canan Sünger. Yani sen de eğer dinliyorsan alta yaz. Eğer bu arkadaşa 2 gün içinde ulaşamazsam Canan Sünger'e vereceğim. Sonra Zafer alt çizgi Bey 1 demesin yani bana çıkmış neden böyle bir şey oldu demesin. Gerçekten ben birebir yaptım. Hiçbir haksızlık yok arkadaşlar. Taramayı yaptım. En üstte bu isimler çıktı. İkinci taramayı da yaptım. Canan Sünger çıktı. Her ikisini de tanımıyorum. Hiç alakam yok. Onlar da beni videolardan bilir herhalde. Biliyorlarsa da. Ben ikisine de bir alakam da yok. Bilginiz olsun. Samimi bir şekilde ben bu telefonla da çekmek istedim arkadaşlar. Keşke canlı yayında olsa, canlı yayında yapsak. Şu ekran kartına bir çözüm bulacağım arkadaşlar. Biraz sıkıntılı FPS olayları alıyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi de tekrar diğer çekilişimi de yapacağım. Diğer çekilişi arkadaşlar canlı canlı size göstermek istiyorum. Kimse bunu fake sanmasın. Yok sen sallıyorsun, yok palavra olmasın arkadaşlar. Yani bu kişilere bu hediye gönderdiğim zaman da birebir belki size videosunu bile attırırım. Bilginiz olsun. Vereceğim kol da arkadaşlar şu kol ama bunu çekilişini koyacağım zaman yapacağım. Arkadaşlar kutusu da şurada görüyorsunuz. Yani gayet fake değil, dandik değil, birebir söylüyorum. Ve arkadaşlar kutusunda. Bakın kutusunda gösteriyorum size şöyle. Kutusu da hala jiletinde duruyor. Ben bundan çok az oynadım arkadaşlar ve gerçekten de sağlam ve her bir tuşu da gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok joysticklerinde. Herhangi bir olayında birebir yani arkadaşlar birebir sıfır ve ben de zaten çok kaliteli bakarım arkadaşlar. Temiz kullanırım. Hiçbir arızası yok. Çok az kullandım. Ondan sonra zaten direkt laptopa geçtim arkadaşlar. Baktım herkes makro ama bunda da bir makro ayarı yapılıyor, bilginiz olsun. S8 Turbo yaptıktan sonra güzel bir makro şeklinde oynayabiliyorsunuz. Ben ilk defa beni bilenler bile hep canlı yayın yaptığımda ben ilk başlarda bunu kullanıyordum. Gayet de aynı şekilde oynuyordum arkadaşlar. Bir fark yoktu. Sadece biraz daha bilgisayarı kendimizi geliştirdikten sonra güzel maçlar atmaya başladık. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar talihliği açıklıyorum. Zafer alt çizgi B1 bu birinci arkadaşlar. Eğer bunu 2 gün içinde bana dönmezse Instagram'da yazdım. Buraya da sesini bulup da şey yaparsam buraya da gösteririm arkadaşlar. Siz de görürsünüz. Eğer görüldü attı ama neden cevap vermedi anlamadım. 2 gün süre arkadaşlar. 2 gün vermezse bu 100 liralık çekilişi Canan Sünger'e gönderiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizde fake yok arkadaşlar. Birebir. Hatta size kolu da gösterdim. Kolda bakın kutusunda.
Yani bir tane çizik yok arkadaşlar. Zaten aldım, çok az kullandım. Kutusuna koydum, öyle duruyor arkadaşlar. Sizlere hediye etmek istedim. İşte ise ihtiyacı olan kardeşlerim yararlansın istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların, böyle canlı yayınların ve böyle güzel çekilişlerin gelmesinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.